Boleti herkes göremez arkadaşlar. Zordur. Bakın. Buradaymış. Evet, iki tane harika kemik gibi bolet bulduk arkadaşlar. Amanita Caesarea arkadaşlar. Turuncu bir şapka. Lameller ve sap sarı. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün bulduğum en güzel bolet. Gelin mantarı, yumurta mantarı, gelin yanağı gibi birçok isim var arkadaşlar. Boletus eurus. Kara kafa bolet diye geçiyor arkadaşlar. Bakın. Maşallah, bunlar da birinci sınıf. Bakın. Yine iki adet harika imparator mantarı. Değer ölümsüzlük mantarı olarak da geçiyor. Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün yine mantar sevdamızın peşine nereye geldik? Tekirdağ taraflarındayız arkadaşlar. Ve bakın bizi burada ilk hangi mantarımız karşıladı? İmparator Amanita Caesarea arkadaşlar. Turuncu bir şapka, lameller ve sap sarı. Yine etek kısmı sarı. Volvo tüketilebilir lezzetli bir mantar arkadaşlar. Bugün kamerayı sabit bir şekilde taşıyacağım. Daha fazla çekim yapabiliriz. Bakın arkadaşlar. Bir güzellik de burada. Şöyle. Onu da sepetimize ekliyoruz arkadaşlar. Bu da güzel açmış bir örnek. Tekrar gösteriyorum. Lamel, sap ve etek kısmı sarı. Tabii önceliğimiz, favorimiz bolet mantarı arkadaşlar. Ama geldiğimiz yerde şu an yüzlerce insan var ormanda. Böyle bağırıp duruyorlar. Tek yaptıkları şey şu an bağırmak. Bakın yerde premler var. Ondan sonracığıma küçük meşe filizleri var. Yağmur zaten yağmış. Bütün şartlar uygun. Zaten girerken bir insan seli vardı. Akıllara zarar. Koca koca keyetelleri almışlar. Nasıl bir özgüvenlerine toplayacak arkadaş anlamadım ki ya. Evet amca. Geliyorum. Ramazan amcam arkadaşlar bugün yine yanımda. Beraber geldik. Tekirdağ Safa alan artık Saray Safa alan tarafındayız. Bilginiz olsun. Zaten herkes burada. Tekirdağ yarısı da burada diyebilirim. Şöyle bakalım bakalım pireniklerin içinden. Mantar çeşitliliği çok. Acayip bol çeşitlilik var. Şurasına gözüm şu tarafa biraz daha fazla gitti. Şu taraflar daha mantar için uygun duruyor arkadaşlar.
Şöyle bakalım. Mantarlar var mı? Evet. Biliyorsunuz açıklık alanı sever. Evet, bakın yine bir Amanita Sezar mantarı. Evet, mantarımızı yine aldık. Gördüğünüz gibi tekrardan turuncu şapka, sarı lameller, sarı sap, Volvo. Tam bir amanita ama Amanita Sezar amanitalar içinde tüketilebilecek en iyi tür bu arkadaşlar. Diğerlerinden uzak duruyoruz eğer iyi bilmiyorsak amanitaları. Bir dakika, şimdi bölge güzel. Burada. Burada bulabiliriz bir şeyler. Farklı tür mantarlar da görüyorum arkadaşlar da bunların çoğunu daha önce tanıttım. Ama yine tabii şey yaparsak tanıtmaya devam edeceğiz. Şöyle, ama önce biraz bolet bulalım, mantar bulalım. Ondan sonra mantar buldukça tanıtımlarımıza devam ederiz. Şurada hafif bir kabarıklık var. Ama maalesef yanılmışız. Bulunca devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hep Sezar'dan gideceğiz galiba. Gel bakalım imparator. <coughs> İmparator mantarı, paşa mantarı, padişah mantarı, gelin mantarı, yumurta mantarı, gelin yanağı gibi birçok isim var arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Evet. Onu da tekrardan sepetimize attık. Bakın sepet şu an bu şekilde şekillendi. Ama bizim hedefimiz Boletus eurus arkadaşlar. Kara kafa boleti. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi burada ne varmış? Gel bakalım. Ganoderma lucidum, yani reşi mantarı arkadaşlar. Namı değer ölümsüzlük mantarı olarak da geçiyor. Bu şekilde bakın şundan birkaç tane alalım da. Kurutularak, kuruttuktan sonra öğüterek çayını tüketebilirsiniz arkadaşlar. Uzak Doğu'da oldukça popüler. Bakalım biz de bir tekrar deneyelim. Belki şifa olur bir şeylere. Evet arkadaşlar, bakın şurada dere yatağında ilk boletimizi İlk boletimizi bulduk. Bakın arkadaşlar, yağmur mantarları yavaş yavaş bozmaya başlamış. Boletus eurus, kara kafa bolet diye geçiyor arkadaşlar. Bakın şöyle çok güzel yaprak renginde bir boletimiz. Şapka yapısından kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Kesildiğinde, koparıldığında herhangi bir renk değişimi de yapmaz arkadaşlar. Genelde meşelik alanlarda çıkar arkadaşlar bu türümüz. Çok lezzetli, çok kaliteli, besin değeri de, ekonomik değeri de yüksek bir türümüz. Hadi bakalım. Devamı için devam. Evet arkadaşlar, bugün kısmetimiz belli oldu. Hep imparatordan yana olacak gibi duruyor. Bakın. Yine iki adet harika imparator mantarı. Volvo. Bakın şöyle şap, tırtıklı şap taraklı kenarlar. Sarı bir etek. Sarı lameller, sarı sap. Mantarımızın bu özellikleri varsa arkadaşlar Amanita Sezar İmparator mantarı. Şuradan da bir tane aldık. Evet, bu da şahane güzel bir örnek. Bugün imparatorcuyuz. Hadi bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar, az önceki Sezar avımızdan sonra şimdi de İmparator peşindeyiz. İmparator diyorum ya. Evet arkadaşlar, az önceki İmparator avından sonra şimdi de bolet peşindeyiz. Ve şurada çok güzel bir boletle karşılaştık. Bir tane de olsa. Çok da güzel değilmiş ama her türlü gideri var arkadaşlar. Boletus eurus, yani kara kafa bolet arkadaşlar. Bronz çörek mantarı diye de geçiyor. Bakın şu şekilde şapka yapısından kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Genelde meşeliklerde bol miktarda bulunur. Şöyle etrafı da göstereyim. Neredeyiz demiştik arkadaşlar? Tekirdağ Safa Alan taraflarındayız. Ama şöyle bir şey var. Şimdi mantar burada var tabi. Çok olmasa da var biraz. Ama bir o kadar da mantardan fazla insan var. İnsanlarımız bir de bugün pazar tabi. Resmen ormana akın etmişler. Biz de herkesin tabi nasibi, biz de nasibimizin peşinde bu şekilde geziyoruz arkadaşlar. Bolet mantarını, ya bolet eurus kara kafa boletini özellikle meşelik alanlarda sonbahar gibi, bir de yaz döneminde, Haziran döneminde bizim oralarda çıkıyor Çanakkale'de. Bu dönemlerde bulabilirsiniz.
Meşe, gürgen, kayın karışık ormanlarda da karşımıza çıkabilir. Kayın da genelde edulis çıkıyor arkadaşlar. <coughs> Gördüğünüz gibi habitatımız da bu. Yerde pirenler var. Çok güzel kokuyorlar. Bunda küçük meşe filizleri var. Bu çok önemli. Küçük meşe filizlerinin olduğu bölgelerde özellikle bol miktarda bolet mantarı bulabilirsiniz. Yani şu an biz burada bulamıyoruz ama bu herhalde çok gezilmesinden kaynaklanıyor olabilir. Ama yine de böyle ümidimizi yitirmiş değiliz. Yavaş yavaş güzel güzel gezeceğiz. Güzel mantarlar bulacağız arkadaşlar. Buldukça da sizlere anlatmaya, paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi çok az müsaade. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş ormandan çıkıyoruz. Tam çıkarken de böyle taptaze, rengarenk harika boletler bulmaya devam ediyoruz. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün bulduğum en güzel bolet. Demek ki son bolet olacakmış. Pardon, bir tane de şurada var galiba. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Boleti herkes göremez arkadaşlar. Zordur. Bakın. Buradaymış. Evet, iki tane harika kemik gibi bolet bulduk arkadaşlar. Onları da sepetimize ekledik. Daha durun bakalım, daha var diyor. Bu ne maşallah giderek böyle ya. Arkadaşlar bunlar ne? Giderek 1 kilo bolet buldum valla. Maşallah bunlar da birinci sınıf. Şu ikisini de burada olmalı. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Gerçekten harika. Tek bir yerde 4 adet efsane bolet. Kapanışı bu şekilde güzel yapmak iyi oldu. Ben biraz daha bakayım arkadaşlar. Varsa devam ederiz, yoksa da videomuzu sonlandırırız.